Hak İş ve Türk İş olarak ortaklaşa bir taslak hazırladık. Kamuda çalışan yaklaşık 600 bin işçinin ki yaklaşık 400 bine yakını, 350 binden fazlası Hak İş'e bağlı sendikalarımızın üyeleri. 27 Şubat'ta bu taslağımızı TÜHİS'e teslim ettik. Tabii ki uzadıkça çalışanların sabrı da azalıyor. Zaten ekonomik sıkıntılar, yüksek enflasyonun getirdiği ücretlerin erimesi ve kaybeden bir işçi kesiminin toplu sözleşmesinin de 6 ay gecikmiş olması hepimizi derinden etkiliyor ve üzüyor. Kamu İşverenleri Sendikası TÜHİS'e ve Sayın Bakan'a buradan bir kez daha çağrı yapalım. Bir an evvel en son verilen teklifleri yeniden gözden geçirin ve çalışanların, kamu çalışanlarının kabul edeceği bir toplu sözleşme teklifini önümüze getirin istiyoruz. Kamu İşveren Sendikası'nın birinci ay için teklif ettiği birinci 6 ay için %16, 5 aylık enflasyon %15. Dolayısıyla biz 6 aylık ücret zammını zammı almadan verilen bu önerilerle beraber zaten kaybetmişiz. Biz %15 zam alsak Ocak ayındaki ücretimizi almış olacağız. Bir de enflasyon kaybı var. Dolayısıyla teklif edilen, TÜHİS'in bize teklif ettiği %16'lık birinci 6 ay için, daha sonraki 8 ve diğer yıllar için belirlenen rakamlar bizim için gerçekten kabul edilebilir rakamlar değil. Hem Türk İş olarak hem de Hak İş olarak bu konuda tavrımızı net bir şekilde geçtiğimiz hafta taraflar bir araya geldiği zaman söylendi ve bu teklifleri biz müzakere etmeyi uygun görmedik. Yeni bir teklif verilmesini istiyoruz. İşçilerin bir bölümü Ocak ayından, bir bölümü Mart ayından geçerli toplu sözleşmeler bekliyor. Gerçekten yaşadığımız dünya ve bunun etkisinde kalan Türkiye'de birkaç rakamı bizim hangi zorluklarla yaşadığımızın bilinmesi açısından önemli. AB bünyesinde çalışanların o ülkelerin gayri safi milli hasılasından aldıkları pay %60-65. OECD ülkeleri içerisinde gayri safi milli hasıladan çalışanların aldığı pay %50-55. Bizim ülkemizde ise hem OECD üyesiyiz biz, bizim ülkemizde ise gayri safi milli hasıladan çalışanların aldığı pay %30'a yeni çıktı. Çalışanların, emekçilerin yüksek enflasyonlu dönemde gerçekten kayıt dışı istihdamın %20'lerin üzerinde olduğu bir dönemde çalışanlar daha fazla kaybediyor. Bir de toplu sözleşmeleri gecikirse, toplu sözleşmeden elde edeceği haklar enflasyon üzerinde değilse çalışanların mağduriyetleri daha fazla artıyor. Ben buradan Sayın Maliye Bakanımıza, Sayın Çalışma Bakanımıza ve TÜHİS'e bir çağrı yapıyor. Bizi ve çalışanları tatmin edecek, bizi ve çalışanları mutlu edecek bir teklifi önümüze getirin. Hak İş yönetiminde bir dizi kararlar alacağız inşallah. Bu kararların hayata geçirilmesi konusunda da sendikalarımızın desteğini ve katkılarını inşallah bekleyeceğiz.